Çok kızgın ve öfkeli halinde eve geliyor ve kendini sorgulamaya başlıyor. Ben neden hiçbir işime yetiremiyorum? Neden işlerimi tam zamanında çattıramıyorum? Bir işi başlıyorum ama bitiremiyorum ve bütövlükle desek vaktimi boşa harcıyorum. Şu fikirlerde olarken gözü mutfaktaki pamador şeklinde olan saate takılıyor. Ve şu soru aklına geliyor ki ben neden çalışmalarıma bu saati kullanmıyorum? Şu saat adeta İtalyan mutfaklarında bir sünneti ketçap yaparken kullanıyordur. Ve bir keresinde ders çalışırken şu saati kullanıyor ve süre bittiğinde kalkıyor ve ne kadar faydalı olduğunu ve anlıyor. Özellikle odaklanma seviyesinde ve fikir dağınıklığında ne kadar etkili olduğunu farkına varıyor. Ve şundan böyle karar alıyor ki tüm çalışmalarına ve tüm işlerine şu saati kullansın ve beləlikle dünyanın en etken çalışma yöntemlerinden biri yaranıyor ki bu yöntemi yıllarca sadece kendisi ve yakın arkadaşları ve dostlarına anlatıyor ve 1998 yılında Pamadoro Teknik diye bir kitap yayınlıyor ki bu kitap sayesinde çok meşhur oluyor ve birçok insan da bu teknikten faydalanıyor. Şu etken insanın adı Françisko Cirillo'dur ki sonralar birçok şirket ve çalışması başlıyor ve daha geniş bilgiye sahip olmak istiyorsanız kendi web sitesine de başvurabilirsiniz. Şu teknik nasıldır ve özellikleri nedir? Şu teknik şöyle yapılıyor ki 25 dakika süresinde çalışıyorsunuz ve 5 dakika dinlenme süresi ve bu süreni de 4 defa tekrar ediyorsunuz. Yani 4 pamadoro tekrar ediyorsunuz ve ondan beri bir uzun süre yani 30 dakika dinlenme göze alıyorsunuz. Birincisi, her pamadoro 20 dakikadan az ve 30 dakikadan çok olmamalıdır. İkincisi şu ki bu süre boyunca bir kağıt yanınıza alıyorsanız ve tüm fikirleri ki beyninize geliyor, tüm sorunlar, geçmiş, gelecek ve her neyi yazıyorsanız ve sadece dinlenme süresinde onlara dönüyorsunuz. Fikir dağıtanları bir kenara koyuyorsunuz. Örneğin telefon olsun, televizyon olsun, her bir şey ki sizin fikrinizi caydırabilir. Ve bir de süre bittiğinde yani 25 dakika Gittiğinde zeng çaldığında hemen oradan durmalısınız. Mesela şöyle demeyesiniz ki ben çalışmanın ortasındayım ya şu konunun ortasındayım. Bunu da bitireyim birkaç dakikadan sonra öyle gideyim dinlenmeye. Hayır. Beyninizi şuna alıştırmalısınız ki her 25 dakikadan sonra bir 5 dakika dinlenme ödülü vardır. Şu tekniğin birkaç önemli faydası var. Birincisi o adamlaradır ki bir çalışmasının süresini tahmin edemiyorlar. Mesela bir 100 sayfa kitap okuyacaklar ama bu 100 sayfa okuma ne kadar zaman aparır onu bilmiyorlar. Ve o adamlara ki ADHD problemleri var da çok faydalı olabilir. İkincisi, bir işi başlarken beynimizin onu ne kadar ertelemesinin önünü geçmiş oluyoruz. Örneğin bir kitap okuyacaksan başlamak çok zor geliyor. Sadece şunu gözünüze alın ki ben sadece bir pamadoro o işin üzerinde çalışmak istiyorum. Özellikle o insanlara ki birkaç konuda gün boyunca çalışmak zorundadırlar. Şu sürenin önemine de sonralar çok bilimsel araştırmada teyit ediyor ki 20 dakikadan fazla beyin yorulmaya başlıyor. Şu tekniği kullanırken bir pamadoro şeklinde saat kullanmaya mecbur değilsiniz. Bu cep telefonunuzun timeriyle de olur ve bu teknik o kadar meşhurdur ki online siteler, uygulamalar hepsi yaratılmıştır. Örneğin Pomofocus adlı bir online web sitesi var ki faydalanabilirsiniz veya Android için Pomodoro Smart Timer, Minimalist Pomodoro Timer ve birçok daha uygulama vardır ve iOS için de aynıdır. Be Focused, Focus To Do ve birkaç başka uygulama. Umarım şu teknik size de faydalı olur. Ama şu ricada bulunmak istiyorum ki bir kere hepiniz bunu deneyin ve o zaman bunun faydasına kendiniz varacaksınız.